Size şöyle ıspanaktan değişik bir tarif vereyim. Efsane bir börek olsun. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Önce işe ıspanağımızı doğrayarak başlayacağız. Ispanaklarımızın çok büyüklüğü, küçüklüğü önemli değil. Gelişi güzel doğrayacağız. Ispanaklarımız daha önceden yıkanmış. Ben ona rağmen tekrar bir daha sudan geçireceğim. Yani size de tavsiyem 2 kere 3 kere suyunu değiştirin. Ispanağımızı ne kadar gelişi güzel doğrasak da soğanlarını öyle doğramayacağız. Soğan içinde sırıtır. Soğanlarımızı elimizden geldiği kadar çok ince doğrayacağız. Hemen şöyle bir çay kaşığı tuz serpiyoruz. Kesinlikle başka bunun içerisinde bir şey kullanmayacağız, su kullanmayacağız. Kapağını kapatıyoruz. Yeşili daha yeşil yapabilmek için attım o tuzu ben. Kendi suyuyla haşlanmasını bekleyeceğiz. Ispanağımız kenarda haşlanırken biz de hemen şöyle az bir sıvı yağ soğanını kavuracağız. Bazen diyorlar usta tabağın dibinde işte malzeme bıraktın. Arkadaşlar ben tabağın dibinde aslında malzeme bırakmıyorum. Zaman uzamasın, videoların zamanı kısalsın diye kapatıyorum. Tekrar onları tavaların içine, tabakların içine sıyırmasını yapıyorum. Her zaman söylediğim şey ne? Zor kazandığımızı kolay harcamayalım. Hemen şöyle kapağımızı açıyoruz. Ispanağımız gördüğünüz gibi dibine çöktü. Şimdi bunun suyunu süzdüreceğim, soğanla buluşturacağım. Kavrulan soğanla ıspanağımızı buluşturuyoruz. Soğanla biraz bunu kavuracağız. Kavuracağız ki soğanın lezzeti de ıspanağımıza çıksın. Ispanağın lezzeti soğana. Ortada güzel bir lezzet patlaması olsun. Arkadaşlar ıspanağımız oldu gördüğünüz gibi. Tuz atıyoruz, tuzu az atıyoruz. Az önce de haşlarken attığımızdan karabiber atıyoruz bir çay kaşığı. Yarım çay kaşığı kimyon atıyoruz. Yarım çay kaşığı kırmızı toz biber. Bir çay kaşığı pul biber. Bu acı sevenler için. Ispanağımız hazır. Soğutmaya alıyoruz. Kolay krep nasıl yapılır onu göstereceğim. Tarife, ölçüye hiç gerek kalmayacak. 3 yemek kaşığı tepeleme un. Sütümüzü döküyoruz. Kontrollü bir şekilde tabi. Yumurtayı kesinlikle en son kıracağız. Una yapışma yapar. Daha sonra biz bunu çözdüremeyiz. Koyu çorba kıvamında olacak. Şimdi yumurtalarımızı kıralım. Az bir tuz. Bir tatlı kaşığı civarında sıvı yağ. Bir daha karıştırıyoruz.
Koyu çorba kıvamı. Ispanaklarımız soğudu. Şimdi ocağın başına geçiyoruz. Tavamızı ısıttık, dibini bir yağlıyoruz. Genelde ilk krepler tavanın dibine yapışır. Tava alışana kadar. Yani siz de yaptığınız zaman dibine yapışırsa benim krebim olmadı. Ona benzer bir endişeye kapılmayın. Bu sorunu herkes yaşar. Sadece siz yaşamazsınız. Bunu bilin. Tavanın kendinin bir alışma süreci vardır. İlk kreplerde bunu mutlaka yaşarsınız. Şöyle bekleyeceğiz. Vurduğumuz zaman oynayacak. Ya da kenardan bir kürdanla kontrol edeceğiz. Şöyle benim yaptığım gibi kürdanla kontrol edebilirsiniz. Hemen şöyle öbür tarafında kontrol ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Daha önce de söylediğim gibi ister elinizle çevirin, İsterseniz şöyle oturarak yavaşça çevirebilirsiniz. İki taraflı pişti. Şimdi bir tane daha göstereceğim. Ondan sonra diğer işleme geçeceğiz. Hemen şöyle çevirelim. Tabağımıza koyalım. Hafiften bir daha yağ alıyoruz. Tavamız çok sıcak olmayacak. Ocağın altını kısıyoruz. Tavamız çok sıcak olursa ne yapar? Direkt yapışma yapar. İstediğimiz gibi tavanın içinde akma yapmaz. Hemen tavaya döktüğümüz gibi çevireceğiz şöyle. İki tarafı da pişti. Bir tane de krebin kıvamını göstereceğim. Sosun kıvamını göstereceğim. Sosun kıvamı şöyle gördüğünüz gibi çorbadan biraz koyu, akıcı kıvamda olacak. Tavamız çok ısındıysa ne yapacağız? Tavamızı biraz serinleteceğiz, soğutacağız. Çok sıcak tavaya atmayacağız. Şimdi diğer işleme geçiyoruz. Dibi kuru tenceremizin içine bir yemek kaşığına yakın un atıyoruz. Tepeleme olmayacak. Unumuzu hafiften bir kavuracağız. Unumuzda hamur kokusu olmayacak. Üzerini sosunu yapmaya sonradan karar verdim. Gerçek tarif neyse o olsun. Eğer siz zorlanacak olursanız bunu yapmayabilirsiniz. Sadece kaşarla yapabilirsiniz. Unumuzu iyi kavuracağız. Rengini fazla kaçırmayacağız. Acı olmayacak. Hamur kokusundan, un kokusundan ekin kokusuna gelene kadar. Çok az bir yağ ilave edeceğiz. Yağ sadece içinde unu kaybedene kadar olacak. Karıştırdığımız zaman içinde un görünmeyecek. O kıvamdaki yağ yeterli. Unu azalttığımız için bu fazla süt yemeyecek. Hemen bir su bardağı soğuk süt katıyoruz. Ortalama 1,5 su bardağı süt yer. Yine de kıvamına bakacağız.
Hemen yarım su bardağı süt daha ilave ediyorum. Çok hafiften bir akıcı kıvamda olacak. Şöyle gördüğünüz gibi akıcı kıvamda. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Öbür işleme geçiyoruz. Şöyle peşamel sosun içine az bir tuz atıyorum. Yarım çay kaşığı kadar. Lezzete lezzet katabilmek için az bir şey katıyorum. Sosumuzdan katıyorum. Şöyle sosumuzu bir içinde alıştırıyorum. Ispanağımızı bir şöyle koyuyoruz. Bir de şurasına koyuyoruz. Şurada bir boşluk bırakıyoruz. Şöyle gösterelim. Şöyle bir kapatıyoruz. Kapattıktan sonra yavaşça tekrar şöyle kapatıyoruz. Efsane görüntüyü görüyor musunuz arkadaşlar? Daha önce de söylediğim gibi birinin üzerinde tarifim var. Çok uğraştırıcı tariflerim de var. Et tariflerim de var. Elimden geldiği kadar basitleri yapmaya çalışıyorum. Şu aradaki boşluğu unutmayın. Hemen şöyle. Şu araya şöyle bir parmağınıza dokundurun. Tepsimiz yağlı. Yağlı tepsimizin içine şöyle diziyoruz. Bunlar özel tarifler. Her yerde bulamayacağınız, her yerde göremeyeceğiniz tarifler. Görselliği güzel olsun diye iki tanesinin içini çok fazla koydum. Bu da sonuncusu. Tekrar bir daha. Önceden ısıtılmış fırınımıza atacağız bunu. Fırınımız 200 derecede olacak. Artan peşamel sosu şöyle üzerine dökeceğiz. Her tarafına şöyle üzerlerine bir kaşar ilave ediyoruz. Önceden ısıtılmış 200 derece fırına gönderiyoruz. Fırınımızın kapağını yavaşça açıyoruz. Efsane bir ıspanaklı börek oldu sizin için. Görüyor musunuz arkadaşlar? Sunuma geçiyoruz. Hemen fırından çıkarttığımız gibi şöyle bir sunum yapalım. Yemeğimiz bu. Arkadaşlar Ahmet Şef YouTube diye Instagram'da sayfam var. Açıklamalar bölümünde linki var. Onu da takip ederseniz memnun olurum. Elimden geldiği kadar size faydalı, güzel videolar çekmeye çalışıyorum. Videoları basite indirmeye çalışıyorum. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.